Başardım, başardım ve başardık. Bu milleti gericilikten kurtardım. Pardon, kurtardık. Demokrasi, özgürlük hayatını yaşamak, her şeyde özgür olmak. Dilediğini düşün, her düşündüğünü yap. Hı? Olmaz. Olmadı. Her düşündüğünü yapamazsın. Mesela İslam, Allah, cami, namaz, zekat, sinirlerim bozuldu. Bunlar olmaz. O zaman İslam'ın dışındaki özgürlük. Ha, işte o zaman demokrat olursun. Çok merak ettiniz değil mi? Anlatayım size neyi başardığımı. Bir, bakın camilere, ezan okunduğu zaman kaç kişi camiye gidiyor? Bütün halk Müslüman olmasına rağmen birkaç kişi camiye gidiyor. Bu büyük bir başarı değil mi? İki, bütün halk Müslüman olmasına rağmen ve İslam'da örtü kadın için farz olmasına rağmen, başı açık ve çıplaklık haram olmasına rağmen bayan Müslümanların %90'ını medeniyet ve özgürlük adı altında kadınları çıplaklaştıran ben değil miyim? Ve sizce de bu büyük bir başarı değil mi? 3. Kur'an'ın emri bütün Müslümanlar kardeştir demesine rağmen onları birbirine düşman yaptık. Aralarına nifak koyduk. Artık hiç kimse birbirine güvenmiyor. Sizce bu büyük bir başarı değil mi? 4. İslam'da faiz haram olmasına rağmen, faiz yiyen şeytan çarpmış gibi kalkar denmesine rağmen faizi hayatın her safhasına koyduk. Bankalar, kredi kartlarıyla ve gayri İslami alışveriş merkezleri faizle oturup kalkıyor. Sizce de bu büyük bir başarı değil mi? Ve daha niceleri. Bir bilseniz neler yaptık neler yapmadık. Bu Müslümanları İslam'dan ve Kur'an'dan uzaklaştırmak için her türlü hileler, algılar, oyunlar ve akli algılar yaptık. Büyük masraflar yaptık. Eurolar, dolarlar harcadık. Ama başardık. Şu adettir dedik, şu bir şey olmaz dedik. Büyüyünce tövbe edersin dedik. Böyle kandırdık. Ama halen çok korkuyorum. Hem de çok korkuyorum. Sakın ha kimseye söylemeyin. Özellikle Müslümanlar duymasın. Yoksa her şey boşa gider. Size söyleyeyim mi en çok neyden korktuğumu? En büyük korkum bu Müslümanların bu gafletten uyanmasıdır. Tekrar İslam'a ve Kur'an'a dönmesidir. Müslümanlar bir uyansalar o zaman bizim ve medeniyetimizin sonu olur. Her şey boşa gider. Sakın ha Müslümanlar duymasın. Benimle sizin aranızda kalsın.
Ben çok akıllı bir insanım. Bir de ahiret var, hesap var, cennet var, cehennem var diyorlar. Yok canım, kim demiş var? Şimdiye kadar kimse başı kırık ahiretten dönmüş mü? Neyse, moralimi bozmayayım. Şimdi uyuyayım. Yarın sabah uyandığımda yeni şeytanlıklar düşüneyim. Pardon, yeni başarılı faydalar düşüneyim. Kimsiniz?
Ey insanoğlu! Ey günahkar! Ey Allah'ın düşmanı!
Ey Müslümanlara zulmeden bedbaht günahkar! Söyle bakayım, men rabbuke?
Ne?
Men rabbuke? Cevap versene ey günahkar! Men rabbuke?
Ne diyorsunuz anlamıyorum. Ne diyorsunuz?
Men rabbuke dedim aptal! Yani Rabbin kim?
Ne? Kim kim? Kim nasıl kim?
Şaşkın ahmak! Yani seni yaratan, sana rızık veren, seni terbiye eden kim?
Ha! Ha! CIA, Mossad, BND, M16. Evet evet onlar.
Demek Rabbin siyah Mossad ha? Al sana!
İmdat kurtarın beni!
Al sana!
İmdat!
Al sana!
Bizimle karşılaşacağını sanmıyordun değil mi? Demek sana rızık veren, terbiye eden Siyah Mossad ha? Gelsin lan yardımına bakayım. Senin Rabbin Allah'tır ulan Allah!
Sus lan pis günahkar! Bana bak! Birinci soruyu yanlış bildin. İkinci soruyu bilsen cezanı hafifletiriz.
İkinci soru.
Evet, ikinci soruyu bilsen cezanı hafifletiriz.
Men nebiyyüke?
Anlamıyorum, siz hangi dilde konuşuyorsunuz?
Arapça soruyoruz şaşkın ahmak. O senin nefret ettiğin Arapça var ya.
Ben Arapça bilmem ki.
Bana İngilizce sorsanız olmaz mı?
Sus! Pis günahkar! Bir de hangi dilde soracağımızı soruyor. Biz de biliyoruz Arapça bilmediğini. Ve men nebiyyüke, yani peygamberin kim? Sana haberi getiren kim?
Haber getiren. Trump. Evet, haber getiren Trump, Benjamin Netanyahu. Evet, evet, cevap doğru mu?
Doğru. Ama bize göre yanlış, aşağılık herif. Senin peygamberin, senin nebin Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam değil mi? Aşağılık günahkar.
Ve ma dinuke, dinin nedir?
Dinim demokrasi. Evet, evet, demokrasi. Demokrasi.
Demokrasi. Aşağılık herif. Ve ma kıbletuke. Senin kıblen neresi? Yönünü nereye çeviriyorsun?
Yönümü Avrupa, Vatikan. Yok yok, Beyaz Saray. Evet evet.
Aşağılık günahkar.
Ve ma imamuke, önderin kim? Kitabın hangisi?
Bırakın beni. Bırakın beni.
Senin anayasan ne?
Bırakın beni. Bırakın beni. Bırakın.
Senin anayasan ne? Kitabın hangisi? Pis günahkar!
Benim kitabım yok ki. Ama Avrupa yasalarını benimsiyorum.
Alçak herif! Kitapsız alçak! Senin kitabın Kur'an-ı Kerim değil mi? Senin anayasan Kur'an-ı Kerim değil mi? Pis günahkar!
Ve ma ihvetuke ve ma ahavatuk. Senin kardeşlerin kim?
Kardeşlerim Avrupa, Amerika, İsrail. Evet evet onlar.
Pis günahkar! Alçak herif! Sen Amerika'dan, İsrail'den dost ve müttefik olmayacağını bilmiyor musun? Pis günahkar! Bugüne kadar onlar kime dost olmuş, kime müttefik olmuş? Onların hile ve tuzakları bütün dünya biliyor bunu. Pis günahkar!
Götürelim bunu cehenneme. Ancak ateş onun hakkında gelir.
Hayır, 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 bırakın beni.
Kalk pis günahkar! Kalk!
Hayır, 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 bırakın beni. Hayır, bırakın. Hayır yapmayın, götürmeyin. Hayır, hayır yapmayın. Beni dünyaya geri gönderin. Vallahi tövbe edeceğim. Halis bir Müslüman olacağım. Hayır, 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 hayır. Hayır. Oh be. Hepsi rüyaymış. Ay ne korkunçtu. Bir an gerçek olduğunu sandım. Siz burada mıydınız? Evet. Dün akşam uyumadan önce ne diyorduk? Müslümanlar üzerinde yeni planlarımız var. <laughs> Tövbe mi ettim? <laughs> Bir rüyaya kanıp tövbe mi edilir? Ya rüyada gördüklerim gerçekse?
Ey günahkar!
İmdat! İmdat!
Ey günahkar!